Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tombala nasıl oynanır onu göstereceğim. Ee, hemen açalım. Bir adet poşetimiz ve sayılarımız ve kağıtlarımız çıkıyor. Bir de kutuyu kaybetmemek lazım. Hemen nasıl oynanır geçelim. Şimdi mesela iki tane kart seçelim. Bir tane sayı seçeceğiz. Ve poşetin içinden çıkmıyor. Siz koparıp poşetin içine koyuyorsunuz. Bir tane şöyle sayı seçeceğiz. Kaç çıktı? Bir çıktı. Şimdi arkadaşlar ikisinde de gördüğünüz gibi bir var. Bunu sonra göstereceğim ne oluyor. Bir tane seçelim. Kaç çıktı? doksan sekiz. Bakalım doksan sekiz var mı? doksan sekiz hiçbirinde de yok gördüğünüz gibi. Burada doksan sekizi bulup, pardon seksen dokuz, yanlış okudum ben. seksen dokuzu bulup üstüne koyuyorsunuz. Misal diyelim bir çıktı. İkisinde de bir olduğu için biri bir kişi, herhangi bir kişi alıyor. Burada artan sayıyı da bir yerine koyuyorsunuz arkadaşlar. Biz devam edelim. Şöyle kaç çıktı? üç. Mesela üç bunda var. Buna koyduk üçü. Bir tane daha çekelim arkadaşlar. kırk yedi. kırk yedi bakalım. yedi. kırk yedi ikisinde de yok. kırk yediyi şurada hemen bulalım. yedi, kırk yedi. kırk yediyi bunun üstüne koyduk. Şöyle hemen seçelim. on iki. on iki, on iki, on iki, on iki, on iki de yok. on ikiyi de buraya koyduk. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere şurada iki var. Ama e, ayrı bir iki. Bu ikiyi mesela ilk başladığında ikiyi buldunuz. ikiyi çektiler, buldunuz. ikiyi buraya koyduğunuzda birinci tombalayı tamamlamış oluyorsunuz. Ama mesela burada altıyı bulmak, yirmi yediyi bulmak, kırk yediyi bulmak, altmış beşi bulmak, bir de doksanı bulmak lazım birinci tombala yapmak için. Direkten of, kart düştü. Direkten şeyi bulmak için ikiyi bulursanız direkt zaten birinci tombalayı tamamla, tamamlamış oluyorsunuz. Yani birinci tombala değil, birinci çinko. Çinkoların hepsini tamamlarsanız da tombala oluyor ve oyunun galibi siz oluyorsunuz. Tombala oynaması bu kadardı. Görüşürüz.